Dostlarım, dün oldukça yağmurlu, mezarlık çamurluydu. Özür dilerim. Hastalığım amansız, ölümüm size göre erken ve zamansızdı. Kara haber tez yayıldı, aldınız. Cami avlusuna koşup geldiniz, son bir görev bildiniz. Kiminiz namaz vaktini iple çektiniz, acele işiniz vardı, gidecektiniz. Kiminiz kaçamak tebessümle hasretler giderdiniz, bir araya gelmek için ölümler mi gerekirdi, dediniz. O soğuk sandığınız musalla taşında ben, üşüyüp titremeden sımsıcak yatıyordum. Hepinize bakıyor, aklınızdan geçenleri birer birer okuyordum. Kiminize göre ben güya bir melekmişim, kiminize göre de dürüst bir salakmışım. Oysa siz ölüleri hiçbir şey duymaz sanır, bir kadavra tanırdınız. Aklınızdan geçenleri söylesem utanırdınız. Sözlerimi nankörlüğe vermeyin. Namaz vakti hepiniz oldukça naziktiniz. İmam beni sorunca iyi biliriz dediniz. Beni mahcup ettiniz. Bana çiçek gönderen vefakar can dostlarım, Cemil, Şükrü ve Ahmet, bu ne zahmet efendim, bu ne zahmet. Ya arkadaşım Sadi, yarım kalan işime ve dul kalan eşime göz koyan Adi. Sabırsızlanmayın Nefaset Hanım, işte sıra size geldi acanım. Hani var ya o ilk gece, toplanmıştık ailece, bir şeyler soruyordu gözlerin hece hece. Oysa ben o bakışın üstünde hiç durmamış, kötüye yormamıştım. Şimdi anladım ki resmen ihanet. Kocan ağır aksak ama iyi adam Nefaset. Ne olur sen de onu birazcık idare et. Dünya düzeni böyle, kocana selam söyle. Sayın Belediye Başkanım, çocukluk arkadaşım Sarı Seyfettin. Cenazeme şeref verdin, hoş geldin. Şu son yıllarda senin tapudaki sicillerin kabardıkça kabarmış, üç apartman, altı yazlık, yedi dükkan rahmetli babandan miras kalmıştı.
Bak sevgili dostum Sarı Seyfettin, bu türlü masalları burada anlatan çok ama hiç dinleyen yok. Hani bir sözün vardı, su akarken küp dolsun, dolsun ama Seyfettin, buralarda küp müp yok, haberin olsun. Hazır yeri gelmişken şu senin Eşref'in de kulağını çekiver. Geçim sıkıntısı deyip daldı rüşvete, kan kusturdu millete. Bu yollardan kaçınsın, maaşıyla geçinsin. Ne gerek var bu kadar mala, mülke, servete? Allah zeval vermesin hükümete, devlete. Gazeteci meslektaşım ve kader arkadaşım Don Kişot Osman, sana ne el alemin üç keçi beş koyunu, üç yıl mapusta yattın, ölçmedin mi boyunu? Sürdürme şu oyunu. Biricik oğlum Celal, cenazede bayramlık lacivertleri giydin. Sanki bir şeyleri kutlar gibiydin. Çok içmiştin, sarhoştun. Mezar dönüşü hemen komisyoncuya koştun. Ölüm hak, miras helal, acelen neydi Celal? O masum kalbinde sen ne sırlar saklarmışsın. Meğerse yıllar yılı ölmemi beklermişsin. Güzel kızım Mualla, görümcene dikkat et, kendini kolla. Onu pek görüştürme kocan Şenol'la. Ama kaynanan temiz, iyi kalpli bir kadın. Ah şu senin inadın. Ne olur ara sıra birazcık Allah pulla. Bilirim sen gitmezsin, bari kocanı yolla. Bu mektupta adını anmadığım dostlarım, sahte gözyaşlarına kanmadığım dostlarım. Hepiniz birer yumak açmakla bitmez, sizleri yazmaya kitaplar yetmez. Bu dünya böyle döndü, yine böyle dönecek. Nefes borcu çaresiz, ölümle ödenecek. Mal, mülk, şöhret, ganimet, sanmayın gerçek nimet. Görüyorum ki hepsi insana eziyetmiş. Meğer yaşamak diyet, ölmekse hürriyetmiş. Ölüden Mektuplar iki. Dostlarım, bitişikteki komşum yargıçlıktan emekli, görmüş geçirmiş biri. Ona hiç bulaşmamış dünyada rüşvet kiri.
Bir gün sohbetimizde gerçeklere el attı, uzun uzun anlattı. Buradaki mahkemede kart vizite bakılmaz, paşa maşa takılmaz, avukat filan sokulmazmış araya. Ne kralın krallığı sökermiş, ne de falcı sihirbaz burada dil dökermiş. Dünyada gizli kalmış bütün kılcal deliller mahkeme huzuruna tek celsede serilir ve de bütün kararlar anında verilirmiş. Netice değişmezmiş torpille iltimasla, adli hata olmazmış yargıda asla. Burada vapur, tren, trafik derdimiz yok. Boş zamanımız pek çok. Bürokratik işlemler bilseniz öyle rahat, duruşma dinliyoruz günde sekiz on saat. Bunlardan birkaçını size de anlatayım. Hem yorum yaparsınız, hem hisse kaparsınız. Hüsnü Bey'i kulüpten şöyle böyle tanırdım. Hatta onu biraz da yardımsever sanırdım. Bir zamanlar Hüsnü Bey politikaya girmiş, yükseldikçe yükselmiş, ona bu renkli hayat pek çekici gelmişti. Bir gün kulüpte bana, gerçek olan bu dünya, öteye inanma hiç, beylik çeşme akarken gel sen de iç demişti. Meğer bizim Hüsnü Bey sahnede inci döker, kuliste garibanın ciğerini sökermiş. Biliyorum dostlarım, şu anda aranızda böyle Hüsnüler pek çok. Buradaki cezalardan haberleri bile yok. Hüsnü'nün duruşması oldukça kısa sürdü. Yargı bütün suçlarda teammüt gördü, müebbet kararıyla defteri dürdü. Üç gün önce başka bir suçlu vardı sırada. Ağır ceza reisiymiş orada, Tanzanya'da. İdamlık bir davada bilerek taraf tutmuş, iri bir lokma yutmuş. Daha sonra reis bey lokmalara alışmış ve yıllarca bu teknikle çalışmış. Yargıç olduğu için ek sorular soruldu, üzerinde özellikle duruldu, özel tartı kuruldu. Ve nihayet reisin suçu sabit görüldü, yakıtı insan olan bir zemine sürüldü. Hele bir gün çok ilginç bir duruşma izledik. Davacılar safları tıklım tıklım doldurdu, böylesine bir manzara görülmemiş rekordu. Bu defa sanığımız doktordu.
Savunmada yaptığı anatomik çalımlar bizleri de çok yordu. Azrail'i sollamış, hastaları erken erken yollamış, ekonomik tansiyonu titizlikle kollamış, tapuları pullamış. Hipokrat'ı yavaş yavaş yatırmış, iğne diye çuvaldızlar batırmış, yükü alıp götürmüş, işi bitirmiş. Ne var ki bu arada birkaç fakir hastanın durumuna hislenmiş, masraflarla birlikte tedaviyi üstlenmiş. Bu davranış doktora artı puan getirdi ve toplam cezasının yarısını götürdü. Şu anda aranızda benim duruşmayı da merak edenler vardır. Bana verilen ceza acaba ne kadardır? Detayları atayım, kısaca anlatayım. Benim dosyada biraz gıybet ve kul borçları, noksan hesap edilmiş fitre zekat harçları, gönül suçları vardı. Bu suçları işlerken bir kötürüm hastayı sıkça ziyaret etmiş, bir yetimin peşinden yaz kış demeden gitmiş, akşamcı dostlarımı genç yaşımda terk etmiş ve geçimsiz karıma yirmi yıl sabretmişim. Bütün artı eksiler tartıda birleştiler, birbirini götürüp nötrleştiler. Ben henüz korkulara ümitleri ekliyor, hakkımdaki kararı Araf'ta bekliyorum. Geçenlerde cennetin yakınında dolaştım, kapıdan içeriye bir göz atınca şaştım. Bülbüller tubaların dallarında şakıyor, o kevser şarapları oluklardan akıyor, kimi kaftan kuşanıp zinetini takıyor, kimi sonsuza dalmış tahtından bakıyordu. Hepsi gençti, fark yoktu beden gücünde, yaşları donmuştu otuz üçünde. Kurulmuştu önlerinde bin bir çeşit sofralar, sofralara eğilmiş dal dal meyveler, kopacaktı sanki el uzatsalar. Ya o billur kaplar, taslar, sahanlar, yok yoktu sofralarda, ne ararsan var. Tepsiler elmastan, kadehler yakut, hiçbir noksan bırakmamış orada mabut. Hele bir de var ki orada huriler, şu aciz kalemim sizden af diler. Onları görmeyen göz güzelden ne anlasın? Dünyadaki şairlerin kulakları çınlasın.
Simsiyah bakışlı o iri gözler, riyasız, lekesiz, pürüzsüz yüzler, kusursuz bedenlerin şahidi izler, o şeffaf tenleri tül tül ipekler gizler. Görmek gerek dostlarım, yetmiyor sözler. Bir yanda som altından saraylar, köşkler, bir yanda muhteşem, ölümsüz aşklar, bin renkli sedefli anka kuşları, yollarda pırlanta parke taşları. Semalarda haktan selam nakşeden izler, cam göbeği mavisi berrak koylar, denizler, her dekorda yedi bin renk, yedi katlı sahneler, sahillerde kum yerine inci taneler. Cennet dedikleri ne imiş meğer? Dünya dertle dolsa çekmeye değer, istiyorsanız eğer. Kapıdan ayrılırken nasıl pişmandım, dünyada boşa geçen yıllara yandım, sizi kıskandım. Sizin olsun en içten başarı dileklerim, sınavınız bitince hepinizi beklerim.